Bugün kralın yenisi çıkmış Huawei'in Watch Fit üç akıllı saatini inceleyeceğim. Henüz daha çok yeni bir ürün arkadaşlar. Ben de bunu temin ettim ve şimdi sizler için birazcık detaylara bakacağız. Birkaç gündür de açıkçası elimde fınfınlıyorum nasıl bir saat diye. Normalde kullandığım saat Apple Watch S E ikinci nesil arkadaşlar. Ama hani bunun logosuna Apple koysan çok da sırıtmaz mı acaba gibi bile bir hissiyata zaman zaman kapılmadım değil. Neyse, çok fazla çene çalmıyorum ve kutuyu açıyorum. Tabii ki ben bu kutuyu daha önce açtım arkadaşlar. Şöyle yanlarındaki emniyet şeritlerini, bantlarını kestikten sonra ürünün zaten direkt olarak, yani saatin kendisi bizi karşılıyor. Üstünde ve altında koruma bantları var. Bunları çıkarttıktan sonra alt tarafını açıyorsun. Alt tarafında da iki tane bölme daha var. Bu bölmelerin birinde kullanım kitapçıkları var, kullanım kılavuzları var. Birinde de şarj kablosu var. Herhangi bir adaptör vesaire bunun içinden de çıkmıyor. Onun dışında kutu içerisinde zaten çok bir olay yok. Olay saatin içerisinde. Bu Watch Fit üç hem iOS'larla hem de Android'lerle gayet güzel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Saati ilk açtığınız zaman bir tane kare kod çıkıyor karşınıza. Hangi telefona bağlı olarak kullanmak istiyorsanız geliyorsunuz, telefonunuzun kamerasını bu barkoda okutuyorsunuz ve çıkan siteye tıkladığınız zaman direkt seni zaten uygulama mağazasına yönlendiriyor ve Huawei sağlık uygulamasını telefonuna indiriyorsunuz. Zaten bağlantıyı yapmak çok kısa sürüyor. Oldukça kolay bir şekilde bağlantıyı yapabiliyorsun telefonunla. Daha sonrasında da cihazı eklemen gerekiyor. Cihaz ekle bölümü var. Buraya tıklıyorsun ve telefonuna bir bildirim geliyor. Telefonunu eşledikten sonra çok kolay bir şekilde bağlantıyı sağlayabiliyorsun. Bunu yaparken hiç kimsenin sorun yaşayacağını düşünmüyorum. Çünkü başka öyle Çin markalarındaki uygulamalar gibi stabil çalışmayan bir durumu yok. Gayet güzel bir şekilde bağlandı arkadaşlar. Saatin birkaç tane farklı kayış çeşidi var. Benim saatimdeki kayış Flora Lastomel kayış diye geçiyor. Bu da e, cilt sağlığına oldukça e, dikkat eden bir kayış çeşidi. Yani sulara karşı, terlemeye karşı cildinizde bir alerjik reaksiyon oluşturmaması için özellikle seçilmiş, dikkat edilmiş bir malzeme arkadaşlar. Onun dışında da saati eline aldığı zaman gayet kaliteli bir saat hissiyatı, bir malzeme yapısının olduğunu söyleyebilirim. Hemen kadranlarına bakacak olursam da kırmızı bir taç tuşu karşılıyor burada ki bence oldukça havalı durmuş. Burası net bilgi. Hemen ortasında mikrofon var. Onun altında da bastığımız zaman direkt bizi egzersiz menüsüne atan bir tuş bulunuyor. Taş tuşuna, yani kırmızı tuşa bastığımız zaman ana menüye giriyoruz. Sol tarafında da saatin hoparlör kısmını görüyorum. Alt tarafında da zaten bildiğimiz gibi saatin sensörleri yer alıyor. Şimdi ekrana baktığım zaman bir nokta seksen iki inçlik bir ekran büyüklüğü var ama hani ekran büyüklüğünden daha ziyade hoşuma giden şey de yaklaşık olarak yüzde yetmiş yedilik oranla ekran kasa oranı, yani saatin ekranı büyük büyük, çok da fazla çerçeve olmadan bizi karşılıyor. Ha evet, bir çerçeve var mı? Var. Olmasa daha mı iyiydi? E, tabii ki daha iyiydi ama fiyatına baktığın zaman, özelliklerine baktığın zaman bu ekran kasa oranı bence çok okey arkadaşlar. Yine saatin ekranında üç yüz kırk yedi piksellik bir yoğunluk var ve ekranın yenileme hızı altmış hertz arkadaşlar ki hani bu hemen hemen her akıllı saatte gördüğümüz bir yenileme hızı değil. Ondan dolayı rakiplerinden ayrışıyor diyebilirim ve güzel de bir deneyim sağlıyor açıkçası. Şimdi tabii ki akıllı saatlerdeki diğer sorunlardan biri de ekran parlaklığı. Bunun bin beş yüz nitlik bir ekran parlaklığı var arkadaşlar. Bu videoda arada görüntüler görüyorsunuz. Ekran parlaklığını sona getiremiyorum bile çünkü e, kamerada çok fazla parlama yapıyor ama günlük yaşamda ortalama, yani ben orta kademede kullandım genel olarak. Kapalı alanlarda hiçbir sıkıntı yaşamadım. Saat on iki bir gibi güneşli bir alanda da yine Reels çekimini yapmıştım. Orada da ortadan biraz daha yukarı çıkarttığımda gayet iş görür bir seviyede ekran parlaklığını bana sundu. Dolayısıyla hani acaba sorun yaşar mıyım ekran parlaklığıyla güneşin altında gibi bir şey düşünüyorsan bence çok düşünmene gerek yok. Şimdi bu saatin adı üstünde Watch Fit, yani sporla arası oldukça iyi arkadaşlar. Yüzden fazla spor modu var, egzersiz modu var, e-spor modu bile var bunların içerisinde. Tabii ki bazıları şov olsun diye de koyuluyor. Hani o konuda hemfikiriz ama hani oldukça geniş bir yelpazede etkinlik sunduğunu söyleyebilirim. Onun dışında yine sağlık takibi, uyku takibi, kadınların regli takibi gibi döngüleri de çok güzel bir şekilde kayıt altına alabiliyor. Ve yeni kullandıkları True sensörler sayesinde de bu doğruluk oranını oldukça üst seviyeye çıkartmışlar. Çünkü yine kalp atış hızını ölçebiliyorsun, kandaki oksijenini ölçebiliyorsun. Aritmik bozukluklarını, yani sürekli olarak kalp atış hızını ölçtürerek aritmileri yakalatabiliyorsun. Bu özellikler gayet böyle donanım donanım ben buradayım diyen özellikler arkadaşlar ve Watch Fit üç gerçekten bunların hepsini yapmanıza olanak sağlıyor. Hani bu video bir reklam videosu değil arkadaşlar. Herhangi bir işbirliğim de yok kendileriyle ama e, açıkçası beğendiğim için ve fiyatını gerçekten hak ettiğini düşündüğüm için e, bunları anlatıyorum ki hani beğenmediğim olumsuz yanları da <laughs> anlatacağım zaten. Yine dersen ki abi peki bu suya dayanıklı mı? beş A T M basınca kadar suya dayanıklı ama temel işlevi suya dayanıklı olması değil arkadaşlar. Ondan dolayı sen yine hani denize, havuza, hele ki tuzlu suya e, kesinlikle girmedi. Yani ben şahsi düşüncem olarak önermiyorum. Hani her ne kadar beş A T M dese de evet belki duş alırken belki bir kere dalma çıkma falan bunlar da etkilenmeyebilir. Ama hani bu saatin temel olayı ekstrem sporlardaki o zorlu koşullara karşı dik durmak değil. Ondan dolayı ben olsam böyle denize, havuza falan girerken saatimi çıkartırdım. Şimdi işin biraz şov kısmına bakacak olursak da saatin ekranına kendi istediğiniz bir profil fotoğrafını duvar kağıdı olarak yapabiliyorsunuz arkadaşlar ve bunu oldukça kolay yapıyorsunuz. Direkt orada duvar kağıtları bölümü var zaten. Oraya giriyorsunuz. Bir tanesini seçiyorsunuz. Artı tuşuna tıklayınca Kendi galerinden istediğin bir duvar kağıdını saate koyabiliyorsun ki çözünürlüğü kesinlikle düşük olarak gözükmüyor. Yani gayet canlı, gayet doygun renklerle sana bir fotoğraf, bir duvar kağıdı deneyimi sunuyor. Bu benim oldukça hoşuma gitti. Yine kırmızı tuşa, yani touch tuşuna bastığımız zaman menü bizi burada karşılıyor. Touch tuşunu arttı, büyüttüğümüz zaman, touch tuşunu küçülttüğümüz zaman sanki bir Apple Watch'taymış gibi menüler dağılmaya başlıyor. Ve menülerin isimleri küçüldüğü için gözükmüyor ama menüyü büyüttükçe, yani touch tuşunu büyüttükçe ne oluyor? Her uygulamanın altında adı çıkmaya başlıyor. Bu bence gayet güzel düşünülmüş bir e, detay diye düşünüyorum. Yine standart olarak hani saat kasıyor mu kasmıyor mu diye e, çok fazla yaparız ya. Arayüzü, menüyü böyle elimizle dolaştırdığımızda da hiçbir takılmanın, hiçbir kasmanın olmadığını söyleyebilirim. Yine telefon görüşmelerinde sağlıklı bir şekilde bu saat aracılığıyla gerçekleştirebiliyorsun. Zaten bunu da atlamadan değinmiş olalım. Evet, şimdi bir de saatin bir de mikrofon performansına bakalım. Şu anda eşim beni arıyor. Bir açalım bakalım. Alo.
Alo.
Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de. Nasıl geliyor sesim?
İyi, gayet güzel geliyor.
Güzel. Böyle bir dip ses var mı? Bir uğultu falan var mı?
Yok. Yok, hiç yok.
Gayet güzel.
Gayet iyi.
Tamam, teşekkür ettim. Görüşürüz. En önemli şeylerden biri saatin şarjı ne kadar gidiyor? Saatin şarjı normal kullanımlarda on güne kadar gidebiliyor arkadaşlar. Gerçekten hani bu kadar çok takip yapan bir şeyin bu kadar uzun süreli şarjının gitmesi bence alkışı hak ediyor. Tabii ki sen belki altı gün götürürsün, belki yedi gün götürürsün. Çok yoğun kullanıyorsundur. Telefonu sürekli saat aracılığıyla konuşuyorsundur. Hani beş gün götürürsün ama genel anlamda bu kadar donanımı yüksek, özelliği yüksek bir saatin beş gün gitmesi bile gerçekten elle tutulur, alkışı hak eden bir durum. Yani şarjın uzun gitmesi güzel bir özellik. Hızlı şarj olması daha da güzel özellik arkadaşlar. on dakikalık şarj ile yaklaşık olarak bütün günü götürecek şarj seviyesine ulaştırıyorsun. Saatin full olarak dolması da sadece altmış dakika sürüyor ki bu, bu dakikalar üç aşağı beş yukarı doğru arkadaşlar. Şimdi konuyu artık toparlayacak olursak istersen iOS kullan, istersen Android kullan arkadaşlar. Gayet güzel ve stabil çalışan bir uygulaması mevcut. Takip uygulamaları pek çok alanda zenginleşmiş durumda. Sağlığınla, egzersizlerinle alakalı pek çok önüne sunulmuş seçenek var ki kalori takibi de yapabiliyor mesela. Yani diyorsun ki ben şu kadar kiloyum, işte senin tüketmen gereken kaloriyi falan gösteriyor. Kalori takibi diye bir uygulama bile yapmışlar. Yani sağlıkla alakalı, fit olmakla alakalı, egzersizle alakalı oldukça donanımlı bir saat bu. Ben bu saati alıp kafam rahat bir şekilde sağlık takibimi, uyku takibimi, spor aktivitelerimi yapmak istiyorum. E, hatta işte uzaktan fotoğraf çekme özelliği, cihazımı bul, saatimi bul gibi özellikleri kullanmak istiyorum diyorsan bunların hepsi dolu dolu bu saatte seni karşılıyor. E, eleştirim kayışa bir tık olabilir. Şimdi genelde terletmeyle alakalı problem oluyor benim e, bileğimde ve bu saat yine terletiyor arkadaşlar. Ancak dediğim gibi birkaç gündür kullanıyorum ve henüz bir alerjik reaksiyon göstermedi. Daha önce farklı kullandığım kayışlarda bunu yaşayabiliyordum.
Ee, belki de dedikleri gerçekten o cilt dostu, cilt sağlığına önem veren malzeme yapısı kayışta kullanılan e, işe yarayacaktır. Bakalım bunu zaman gösterecek ama şu anlık terlemeyi yine de <laughs> yapıyor. Evet, bu videoluk da burada bitti. Sağda ve solda iki tane videom çıkıyor. Ortadaki yuvarlak alana tıklayarak da kanala abone olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.